Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PewDiePie's Tuber Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ee, e, e, bu videoyu izliyorsanız bir e, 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 dilim karıştı. Bu videoyu izliyorsanız belki bu oyunu biliyorsunuzdur. Bir YouTuber'lık oyunu, YouTuber'ın hayatı oyunu. Bir de arkadaşlar bunun paralı versiyonu var. Ee, YouTubers Life diye. Ee, onu ben ücretsiz bir şekilde Google'da nasıl indirildiğini, indirildiğini size göstereyim mi? Bunu yorumlarda belirtin lütfen. Ve bakıyorum da hiç yorum atmıyorsunuz. Lütfen biraz e, yorum atarsanız çok sevinirim. E, ve video like atmayı, e, like atarsanız da çok sevinirim. Oyun yükleniyor diyor da yüklenmiyor. beş saat kaldı böyle. Müzik de açık bir şekilde kaldı. Bir şey oldu. Hadi. Heh. Tamam, açılıyor oyunumuz. Yeni oyun link. Demese miydik? Ee, evet arkadaşlar, orada benim bilgisayar bilgilerimi ay şey e, tablet e, benim Gmail'imi falan gösterdiği için orayı şey yaptım. E, durdurdum. Hey, nasıl gidiyor? Ben PewDiePie PewDiePie Tuber Simulator'a hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi bir video yapalım. Tamam. Kamera gerekecek. Şöyle. Burası mağaza. Buradan odan için güzel şeyler alabilirsin de galiba bundan ibaret. Burası şu ana kadar elde ettiğin görüntülemeler e, karşılığında alınacak gösteren ekonomik ürünlerin kısmı. Aslında çulsuzlara göre eşyalar deneyimliymiş ama ekonomik ürünler kulağa daha hoş geliyor. Keşke bunun piksel değil de yazıları birazcık daha piksele yakın ama piksel yapmasalarmış. Çünkü şey anlaşılmıyor bazı şeyler. Basalım bakalım oraya. Her neyse, al sana bir kamera. Bu seferlik benden kanka. <laughs> Bir yığın YouTuber param var bilirsin yani, çok komik. Hiç vermeseydin ya, gerek yoktu, param biter. Bunu gerçek hayattaki gibi dilediğin yere koyabilirsin. O zor kararları vermeye başlaması zamanı geldi mi moruk? <laughs> Niye öyle konuştu ki? Şuraya koyalım. Döndürelim şunu şunu. Tamam. Gerçekten mi? Oraya mı? Patron sensin. Sana ne? Patron benim tabii ki. Sinirlendirme beni. Şimdi sadece videoya gelelim. Oy. Şimdi sadece videoya gelelim. Bir, ay, püh, video çekelim diyor. Video çek diyor. Dedik. Ve burada yapmak istediğin harika videoları karar verebilirsin. Her zaman arasından seçtin. Ya, o ne lan?
Şimdilik sadece her seferinde bir video yayınlayabilirsin. Ama benim gibi akıllıysan oyunun ilerleyen kısımlarında belki bunu art, e, arttırılır, ne yazıyordu? Arttırılırın çaresini bulabilirsin. <laughs> Büyük ihtimalle bulamazsın ama. Sen ne diyorsun lan? Neyin güncel olup olmadığını trend gö e, göstergesiyle takip etmeyi unutma. Bu gerçek e, bu gerçek hayatta acayip faydalı olur ya. Bir, o ne lan? <laughs> O ne? Video fikirlerinin üçünden birini seç ve sihir nasıl yapılırmış seyret. Hmm, ben ne çekeceğim? Müzikli bir şey olsun hadi. The best door. Görüntüler oluşturuluyor. İlk video e, ilk video filmin pek çok kez izlenmiş. Tebrikler. Ulan benimki iki <laughs> benimki iki görüntüleme alıyor, hepsi de bir dakika. Ne olur arkadaşlar videolarımı izleyin ne olur. Benim kazandığımın yanında sıfır ama üf. <laughs> Videoyu izleyerek subs olmayı unutma. Tamam. İki tane subs. Şimdi ne alabileceğini görmek için neden mağazaya gitmiyorsun? Ne, aynen neden gitmiyorum? Vay canına, metaliğe kurşun alıyormuşsun. Ancak bu karton kutuyu alabilirsin. <laughs> Ee, e, ama bu yer bu yerlerden başlamak gerekiyor. Ulan karton kutu ne işime yarayacak benim? Yeni arkadaşını nereye koyacaksın? Gözükmesin bu. Hani kamerada gözükmesin. Sonra mahcup şey olmayalım. Mahcup olmayalım. Ben fakir değilim. Şimdi gönderiyi bekleyelim. Bekle, bekle. Bekle. O ne surat lan? Sen kime şekil şekil yapıyorsun? Dur dur. Zaman doldu kanka. <laughs> Birkaç sene daha fazla beklemem gerektiğini mi söylüyorsun? Yo. Jailer yapan ne? <laughs> Rezalet çok uzun sürüyor. Neyse ki başka bir yolu var. Ee, Books kullanarak gönderiyi hızlandırabilirsin. Ee, bu aslında internet parası. Gönder, e, gönderemezsin de açalım. Haydi açalım. Ana para geldi. <laughs> Bu menüde gönderi e, ya o ne yazıyor orada? Hızını mı? Aynen. Hızını artırabilir. E, veya benim gibi zenginsen <laughs> bu X kullanarak aslında gönderebilirsin. Bitir diyorum. Ama ben hayır ya. <laughs> Diyor dokunalım. E zaten bu değil mi? Aa hayır, bunun içinde kutu. Ya kutunun içinden ya ne saçma ya. Aa ben niye kızım? Şimdi fark ettim. Ben kızmışım oyunda. Şimdi sadece her trene bir arabada bölgelerde bunu saldırılar vardır. Göz kırptım. Neden göz kırptım bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bir yol var. Sadece beynini kullan. Tamam. Teslimat, teslimat sen e, teslimat sen tuvaletteyken filan geldiyse merak, e, meraklanma. Oyuna yeniden girdiğinde ürün bulabilirsin. Ürün burada olacak. Ha bu bana söylüyormuş. Ben de kadın, ben de avatarıma söylüyor zannettim. Şimdi kendi başına harika videolarını yapmaya başlayabilirsin. Benimkiler kadar iyi yapmayacak olsam bile yine de iyi şanslar ve keyifli anlar kanka. Kanka diyor. Oo. Oyunu öğreneli yedi dakika oldu lan. yedi. Şu neymiş? Artrix ne? Hayır istemiyorum. Video çek. Ne çekelim? Ev şeymiş. Aynen. Tamam bak müzik de trend oldu. Ulan yani ben çekince trend oluyor. O zaman müzik yok. Bunu yapacağım. Tabii. Artrix neymiş? Evet isterim. Bu soruları tamam. Evet. Ok. Aa hayır, reklam mıydı? Ya öf, dur ben durdurayım. Evet arkadaşlar ben e, reklamı izleyeyim derken yanlışlıkla yaranın kabuğunu soydum. Oha elli dokuz. Oha. Ben bu kadar gerçekten tahmin etmiyordum. Bu ne? Neyse anlamadım. Geç. Ya buradaki biri ne acaba? Ha video çek biri. Tamam. Halı bizim ne işimize yarayacak? Aa dur. Görünümü değiştirmek için Tuber kişiselleştirme özelliğini buldun ama kokun konusunda bir şey yapamayız. Burnumuzun direği kırıldı. Evet. Burada cilt tonunun e, giysilerin saçını veya şapkalarını göz rengini değiştirebilir ve hatta senin de e, damak zevkine uygun e, şık bir gözlük bile takabilirsin. Oo, güzel. Fena değil. E, bu dışarı çıkarken ismini çok kolaylaştırdı. Konu damak tadından açılmışken canım <laughs> kötü bulvar çekti. Daha sonra görüşürüz. Şimdi ben saçımı falan ben, ya ben kız olmayacağım kardeş. Hmm, şu saç stili güzelmiş. Hangi renk yapalım? Şu renk olsun. Bir de bak gözlük alacağım.
Hı. Dur dur bakalım başka neler var. Ana paralı da varmış. Hmm. <laughs> Şey var. Hmm. Ay bu ne? Basmadım ben bunu. Bazıları güzel, bazıları benim için kötü. Hmm, bakalım. Neyse şu an bakamayacağım. Çünkü para yok. Şimdi gelelim tişörtte. Tamam, gelmeyelim. Gözlüğe geleceğim. Hmm. Nasıl bir gözlük kullansak? Bunu kullanalım. E bunun rengi yok muydu şimdi? Ben bunun rengi var diye şey. Ben, ben saç rengini değiştireceğim ya. Alışık değilim ben bunun saç şeyine. Renk. Ama gözlüğe üzüldüm ya. Onun keşke rengini de <laughs> değiştirebilseydik. Ha dur, göz rengi var. Mavi. Aa fena olmadı ha. Bir video daha çeksek mi? Dur. Şey yapalım. Buradan bir şey daha alabiliriz. Hmm. Kategoriler. Hayır ben ben böyle almayacaktım. Hmm. Tamam. Sadece bunu mu alabiliyoruz? kırk beş saniye. Tamam hadi yerleştirelim bunu buraya. Oha kırk beş tane şeye gitti be. Şöyle. Aha. Dokunabiliyor muyduk ona acaba? Öf öf öf. Ha, Puggle mı? Maya ve Ejder. Hmm, bu ne? PewDiePie'yi hayvan polisine <laughs> şikayet etme. Bu sadece bir oyun. <laughs> Puggle nasılmış? Puggle nereden yapılıyor? Ha Puggle bak çıktı. Puggle T M'ye hoş geldin. Burada harika ödüller kazanabilirsin. Örneğin gönlün süreni biraz kısaltabiliyorsun ve işte bu. <laughs> Ee, Blixtagni ürünleri gibi gelişigüzel ürünler alalım o zaman. Şimdi mutlu musun? Tabii. Şurada bırak. Alan. Tüh. Hmm, nereye gidiyor? A, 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 hayır, düştü be. Benim kapandı mı? Niye kapandı? Ha halı geldi.
Hmm. Video çekelim mi? Evet. Hayır. Ulan gitti şey ya. O kartal ne işe yarıyor hiç fikrim yok ama. Bu sefer de bundan çekeceğim. Kaydediliyor. Düzenleniyor. Evet. Görüntü hemen oluşturuluyor. on iki görüntü, on on altı görüntü, on sekiz görüntü, yirmi görüntü, yirmi iki görüntü, yirmi dört görüntüleme. kırk saniye, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, Allah ne oldu? otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir. Neyse. Burası neymiş? O. Hazır inter, interweb içinde geziniyorsun. Tüh, kafiyeyi tutturamadık. <laughs> Elbette. Her neyse, burada yapabilecek bir e, bir yığın sosyal internet tipi olay var. E, her bölümde daha ayrıntılı açıklayacağım. A kanal adını seçelim. İçeriye erişim hesap oluşturursan onu hallet. Tamam, kanalın adını seçeceğim. Kıracağım. Yeter artık. Kanalın adı. Tabii ki de kendi kanalımızın adı Gamer Yıldızı. Hemen seçelim, tamam diyelim. Onayla. Tamam, yine onayla. Hmm. Silelim bakalım. Gamer. Ah, gam oldu. Gamer Yıldızı. Maalesef. Yani galiba yabancı kelimeler şey olmuyor. Kanal olarak kullanmak istediğime emin misin? Gamer Yıldızı. Bekle lütfen. Hayır, istemem. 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 Ne oldu? Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.